Oruç tutmak izzettir. Bilene bir lezzettir.
on bir ayın sultanı müminlere rahmettir. Özellikle kayınvalidenize böyle şahane bir baklava açmış gibi bir his veriyorsunuz.
Oruç tutmak izzettir. Bilene bir lezzettir.
on bir ayın sultanı müminlere rahmettir.
Evet, gelen görüyorsunuz konuklarımıza da ille de ille de bir mani okutacağız yani. Yoksa geçiş yok diyoruz. Şimdi biz bir yeni gelin tatlısı.
Evet.
E, Sevil neden buna yeni gelin?
Neden yeni gelin? E, açıkçası e, ben de ilk yemek, baş, yemek yapmaya başladığımda çok fazla bir şey bilmiyordum. Öyle oturup kalkıp böyle bir baklavalar açamam.
Doğru.
E, hala kayınvalidem gibi güzel baklava açamam, onu da söyleyeyim.
Elbette ki. Elbette ki.
E, ama e, bu baklavalık yufkayla e, gelen misafirler, özellikle kayınvalidenize böyle şahane bir baklava açmış gibi bir his veriyorsunuz. O yüzden mutlaka yeni gelinler bunu yapsın.
E, öyle bir tatlı. Ha, duyduk duymadık demeyin yeni gelinler ya da yeni evlenecek olanlar.
Yeni evlenecek olanlar.
Biz yeni gelin tatlısı yapacağız. Peki yapalım. Şimdi malzemelerimiz tamam.
Malzemelerimizi hemen söyleyeyim. Bir paket e, baklavalık yufka, iki yüz elli gram fındığımız, iki yüz elli gram e, cevizimiz var. üç tane iri yumurtamız var. bir su bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı şeker, e, şekerimiz, bir su bardağı da yağımız var.
Peki.
Kabartma tozu ve vanilyamız var.
Tamam. Şimdi sos yapacağız onlarla.
Şimdi onlarla sos yapacağız. Evet. Şöyle ölçümüzü koyalım.
Pekala. Ee, fındığın az, az olursa diye ben sana biraz da fındık da çekerim.
Evet.
Şimdi yufkalarını sen bir güzel sereceksin değil mi?
Evet. Evet. Şimdi ben bunları e, tepsiye yerleştireceğim. Bir tepsi rica edeceğim.
Ha tamam.
Cam olursa.
Şöyle senin istediğin gibi var.
Evet, süper.
Peki.
Süper. Bu ölçü tam bu tepsiye göre.
Peki.
Şimdi bunun her yerine şöyle, şimdi şöyle toplayaraktan bunu, yani aralıklar bırakacağız. Şöyle şu şekilde elimizi tutuyoruz. Şöyle şöyle çekiyoruz.
Hmm.
Şöyle tutup buradan çekiyoruz.
Pirisoleyi yapar gibi.
Aynen öyle. Belli aralıklar kalması lazım. Şöyle bu e, orta parmağımız dururken baş parmağımızla iteceğiz ve şöyle birleştireceğiz. Bunu da bu şekilde.
Hmm.
Sonra bunu böyle alıp buraya yerleştireceğiz.
Yerleştireceğim. Dur bakayım. Sevil ben de yapabilecek miyim bakayım?
Buyurun. Peki.
Buna e, gezdiriyoruz.
Böyle gezdiriyoruz. Evet.
Biraz ceviz içi.
Evet.
Evet, biraz fındık içi.
Evet.
Çok severim fındığı da.
<laughs> Ben.
Evet. Biraz daha fındıkladım.
Evet.
Sonra bunu şöyle kenardan mı başlayacağım?
Şimdi şu parmağımızı tuttuk. Şöyle.
Hı, şu parmağımı
Orta parmaklarımızı bastırıyoruz.
e, şöyle bastım.
Şöyle bastırıyoruz. Evet. Şimdi bu elimizle yavaş yavaş.
Evet.
Evet. Böyle böyle. Hı hı.
Şöyle şöyle.
Tekrar. Evet.
İşaret parmağımızla dengeleyip baş parmağımızla ileri çekiyoruz.
Ha.
Ve böyle pile yapıyoruz.
Filiz, ay bu çok şık bir tatlı olacak. Ayol bunu hiç bilmiyordum ben. Bak sen bak sen neler varmış. <laughs> Efendim bunu da gösteriyorum. Dikkatlice bakınız. Bana öğretti. Gördüğünüz gibi biraz ceviz içi, biraz fındık.
Aslında buna Antep fıstığı da çok güzel yakışır.
Aa, bence de bebeğim. Hatta, hatta badem de yapabilirler.
Badem.
Şöyle şu orta parmağı koyduk buraya.
Evet, baş parmağı çektik.
Sonra baş parmağımızla böyle böyle gördüğünüz gibi bir güzel pirisoley haline getirdik. Hadi bunu da sen yap.
Tamam.
Bak öğrendim değil mi hemen?
Süpersiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bitti mi son katı?
Evet, bitti. Son katımız bitti.
Bu harika. Böyle pirisoley bir, bir gelinlik dua gibi oldu.
Evet, aynen öyle. Belli aralıklarla olmasının sebebi de hazırlayacağımız sosun içerisine girmesi için.
Yerleştirdik. Bakar mısın? Şimdi sosumuzu yapalım.
Evet, sos yapacağız.
Ama sana sos için bir kase vereceğim.
Hemen aldım.
Evet. Efendim bakar mısınız? Böyle pirisoley pirisoley gibi çok güzel bir tatlı olacak.
Hı hı. Sosumuz için üç tane yumurtamız var. Bir su bardağı sıvı yağımız.
Evet.
Bir su bardağı şekerimiz.
Bunları e, çırpacağız.
Evet, yoğurdumuz var.
Bu e, gelin tatlımızın üzerine yapacağımız bir sos değil mi?
Evet, aynen öyle.
Sonra bir de şerbet kaynattık biz buna.
Evet, ona da e, şerbetimizi e, kaynattık ki soğusun. E, çünkü şerbet soğuk olacak.
Evet.
Bu sıcak olması lazım. Burada kabartma tozu.
Peki.
Şöyle vanilya. Şerbetimiz için de e, bir su bardağı şeker, iki su bardağı e, suyumuz var. E, birkaç dilim de limon içerisine atmamız yeterli.
Evet. İşte böyle kaynattık.
Böyle bir taşım kaynayacak. Kaynattıktan sonra kenarda soğutuyoruz.
Peki. Şimdi bunu böyle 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 iyice çırptıktan sonra artık sosumuzu da katabiliriz değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Bu arada ben baktım fırında bizim mantolu patlıcanlar aman da aman.
İşte. Oh, mis gibi kokuları da geldi.
Aman da aman. Mantolu patlıcanlarımız kızardı.
Evet.
Aynı fırına biz yeni gelin tatlımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi evet yüz seksen dereceye ayarladık onu da. Bu arada sosumuz da hazır.
Evet. Sosumuzu biraz daha ısıtabiliriz.
Ben onu ısıtayım şimdi hemen değil mi?
Hazır. Evet. Evet.
Pekala. Şimdi ne yapacağız?
Onu bir servis.
Ben